Dersin adını koyamadık abi.
Dersin, bu dersin adını koyamadık. Dersin adı bu değil mi?
Dersin ismini ne yazacağım bilmiyorum.
İrfan dinleme sen bunu. Sana göre değil o. Matematik de var içinde. Kafanı taktın. Neredesin İrfan? Burada mısın?
Nefis diyor abi. Ölümü tadacak diyor ya her nefes.
Hı hı.
Hayvan ve bitkilerde nefis yok. Yani bu şey olay dediniz de dün de aklıma geldi, şimdi tekrar çağrışım yaptı. Bayağı bir düşünüyorum yani.
Neyi düşünüyorsun?
Nefis ölüm tadacak meselesini abi. Yani hayvan ve bitkilerde nefis yoksa neyi tadacak ya da biz nefis derken neyi anladık yani?
Evet.
Ya da ölmek dediğimiz nedir? Bir yeri yanlış anlamışız. Denk gelmiyor abi.
Evet, şimdi odunla odunla hay, hayvanda nefis var. Hafif hisseder diyor kesilmek için yatırılan hayvan. O da gider diyor.
O da giderdir.
E bunun nefsi var mı? Yok.
Yok.
E neyi tadacak? Hiçbir şey bilmeyecek ki. Sen şimdi yatıyorsun. Vücudunda neler oluyor biliyor musun?
Yok.
E yok, aynen onun gibi. Şu anda senin hücre ölmüyor mu?
Ölüyor abi.
Milyonlarca ölüyor, milyonlarca diriliyor. Dirilen var değil mi? Ölenlerden haberin var mı? Yok. Dirilenden de haber. Böyle işte.
Tatma yok yani.
Tatma matma yok kardeş. Doymak yok bir kere tatma olsa. Ya kardeşim şu dünyayı, şu dünyayı hakikatini var ya, dünyanın hakikatini keşfeden, dünyanın hadiseleri, tasaları onu ezemez. Bu nedir bir bilse? Dünyanın hakikatini, kendi mahiyetini keşfeden adam hiçbir şey onu ezemez, çökertemez. Ma ezilmişken hükmeder. Bediüzzaman hapisteyken dışarıya hükmediyordu. Dünyanın hakikatini, insanın mahiyetini keşfeden, dünyanın dünyevi hiçbir hadise onu indiremez, çöze, çökertemez. Ya ölümün hakikatini keşfedenler ölümden, ölümü beklemekten zevk almışlar, ölmeden önce ölmek istemişler, hafullah'tan lezzet almışlar. Daha bunlar üzerine ne olabilir ki? İTÖ'nü öyle demişti. Ya bu nurcular diyor, hapishaneye koyuyorum diyor, medrese Yusufiye diyor diyor. İdam ediyorum diyor, pasaport dairesinde sehpa.
Terhis tezkeresi.
He?
Terhis tezkeresi.
Terhis tezkeresi diyor diyor. E ne yapayım ben bunu diyor. İşkence yapıyorum, kefaret-i zünüp diyorlar diyor. Acayip bir şey ya. Ya boyut. Demek ki biz düşüncelerimizi tahsiye etmemiz lazım. Düşüncelerimiz ölmüş. En büyük düşmanın düşüncelerindir. O yollar nefis ve şeytan giriyor.